8 Ağustos'tan beri farklı bir Güney Kafkasya'da ve farklı bir Ermenistan'da yaşıyoruz. Peki siz hissettiniz mi? Paşinyan bunun farkına varılması gerektiğini söylüyor. Biz 3. Cumhuriyet'in vatandaşları olarak barışın ne olduğunu bilmiyoruz. Barış koşullarında yaşamanın, barış koşullarında çalışmanın ne anlama geldiğini bilmiyoruz. Bu bize yabancı bir duygu çünkü bağımsızlığımızın ilk gününden beri bir çatışma atmosferinde savaş ya da ne savaş ne de barış durumunda yaşadık. İnsanlar elbette barışı hayal ettiler ama diğer yandan barış kelimesi yüzünden bu kelimeyi kullananlar sık sık kınandı ve eleştirildi ve dolayısıyla barış bizim için yabancı bir bilinç ve yabancı bir gerçektir. Başbakan Paşinyan nasıl barış içinde yaşayacağımızı ve bu barışın neye benzediğini bilmemiz gerektiğini söylüyor ve elbette Azerbaycan'la birlikte bu barışa ulaşmalıyız diye ekliyor. Genel olarak yarım saatlik konuşmasında başbakan barış anlaşması henüz sadece parafe edilmemiş olmasına rağmen Ermenistan ve Azerbaycan arasında barışın tesis edildiğini birkaç kez vurguluyor. Sağ Nurkyanke bu yeni bir hayat ve biz bu yeni hayatımızı yeni ahitteki şu söze uygun olarak yeni bir şekilde yaşamalıyız. Yeni şarap eski tulumlara konmaz ahitte dendiği gibi. Aksi takdirde tulumlar yırtılır, şarap dökülür ve tulumlar mahvolur. Aksine yeni şarap yeni tulumlara doldurulur ve her ikisi de korunur. Biz Ermenilerin bu barışa nasıl yaklaşmamız gerektiğini birkaç alegorik benzetmeyle açıklıyor. Paşinyan'a göre şehitleri anma ve onlara saygı gösterme şekli de değişmeli. Barış, şehitlerin ruhlarını aydınlatmalı ve yakınlarını teselli etmelidir. ayn Hamar Ankan Kardeşlerimizin ve kız kardeşlerimizin uğruna can verdiği amaç budur ve onların fedakarlıklarının yasını barışın sevinciyle aşmalıyız. Çünkü Hristiyan apostolik inancımız bize onların ölmediğini, tam şu anda burada, başımızın üstünde olduklarını ve bize gülümsediklerini söylüyor. Çünkü Ermenistan Cumhuriyeti'nin 2021'de şehitlerimizin cenazeleri daha soğumamışken üzerinde anlaştığımız geleceği gelmiştir çısarat. Paşinyan belki de kendisine oy veren 680 bin vatandaşın seçim programlarında yer alan aynı gelecek vaadinin içinde Hadrut ve Şuşa'nın işgalden kurtarılmasının da olduğunu unuttuğunu sanıyor. Sireli Sevgili halkım, Washington anlaşmaları sonucunda 30 yılda aşkın bir ablukadan sonra Ermenistan Cumhuriyeti'nin ablukası kaldırılıyor. Bu yakın geçmişte hayal bile edilemeyecek bir sonuç olarak görülebilirdi sanırım. Toprak bütünlüğü, egemenlik, sınırların ihlal edilemezliği ve karşılıklılık, Paşinyan yolların açılması hakkında konuşurken bu ilkeleri vurguluyor. Ancak bu karşılıklılık ilkesine rağmen Azerbaycan'dan geçen yolların Ermenistan'da Ermeni-Amerikan işbirliğiyle olacağı gibi kontrol edilmediği belirtiliyor. Verçin tasorerin şaten Son 10 gündür Ermenistan ve Azerbaycan'ın birbirlerinin toprak bütünlüğünü bu şekilde tanımasıyla Ermenistan Cumhuriyeti'nin 200 kilometre kareden fazla işgal altındaki topraklarının ne olduğu veya ne olacağı konusunda çok sayıda soru soruluyor. Washington Deklarasyonu ve parafi edilen anlaşmayla Ermenistan ve Azerbaycan 1991 Alma Ata Deklarasyonu bazında birbirlerinin sınırlarının ihlal edilemezliği ve toprak bütünlüğünü tanımışlardır. Almaty'yi hırçak agri himan veren. Paşinyan'a gör taraflar Sovyet sınırları bazında anlaşmaya varacaklarını kabul ediyorlar. Merka ben hamazaynagri vatandaşlarımız parafe edilen anlaşma metnini memnuniyetle karşıladılar. Elbette nesnel eleştiriler de var. Bunlardan ilki Azerbaycan'da esaret altında tutulan yurttaşlarımızın sorununun barış anlaşması metnine dahil edilmemesiyle ilgili. hamazaynagri tekstum Esirler sorunu dahil edilseydi bu konunun anlaşmanın imzalanmasından sonraya bırakıldığı şeklinde yorumlanabilirdi ancak onlar bu varsayımla hareket etmiyorlar. Şimdi bu yönde diplomatik adımlar atıyorlar. Seçim vaadini bir kenara bırakan Paşinyan, önceki konuşmasını hatırlatıyor. Karabağ hareketinin sayfası kapanmıştır ve eğer bundan memnun değilseniz devrim yapabilirdiniz demişti. Karabağ'ı mer apagayi masim. Karabağ'dan yerinden edilen yurttaşlarımızın geleceği hakkındaki vizyonumuz şöyle. Onlar bizim ve uluslararası toplumun desteğiyle Ermenistan'da yerleşmeli ve burada yaşamalı, üretmeli. Ermenistan Cumhuriyeti'nin tam teşekküllü vatandaşları olarak kendilerini kabul ettirmeliler. Başbakan konuşmasını bölge merkezli barıştaki coşkusuyla sonlandırıyor. 44 günlük savaşın ilk günü ne olursa olsun kendimizi yenilmiş saymayacağız diyen Paşinyan bugün zafer ve yenilgi arasında bir seçim yaparsak kesinlikle yenileceğimiz dolayısıyla karşılıklı anlaşma formülünü seçmemiz gerektiğini söylüyor.